İnsanlar dini şeylerle uzaylıları asla bir araya getirmiyorlar. Sanki günahmış gibi. Yo, neden böyle düşünmüyorsunuz yani? Şimdi şöyle, aman sen işte dini şeyleri, melekleri sen uzaylılara bağladın. İşte dinden çıktın. Bir saniye, sakın böyle de bakmayın. Hani öteki taraftan da ters görmeyin bunu. Şimdi cinler, melekler, şeytanlar, iblis, ondan sonra cennetten kovulma, kovulmuş melek, düşmüş melek, nefilim, anla. Şimdi baktığınız zaman bunlar nerede yaşıyor? Çorum'da mı, Trabzon'da mı, Paris'te mi? Şimdi nerede bunların vatanı neresi, yeri neresi, yaşadıkları yer neresi? Bunların hepsi cennetten kovulup bu dünyaya gelmiyor mu? Demek ki dünya dışı bir yerden geliyor. E biz de ne diyoruz bunlara? Dünya dışı varlık diyoruz. Ters bir şey söylemiyoruz. Yani melekler dünyalı mı? Melek dediği varlıklar geliyor. Gökten geliyor. Lütfen dini olarak ters görmeyin bunları. Çünkü lütfen şunu düşünün. Sizin inandığınız eğer size dini açıdan ters geliyorsa semavi din derken siz ne demek olduğunu gelin beraber tartışalım. Semavi gökten gelen din demek. Gökten geliyor. Gökten nereden geliyor bu? Yani şey mi? Asteroid dini mi? Gökten gök taşı mı düşüyor? Hayır. Akılla uçan araçlar, akılla uçan melekler, akıllı var. Kur'an'da geçen e, şuurlu varlıklar. Araçlar kullanıyor, bombalar atıyor.